Knopa baksana, Smile bana bakıyor mu?
Diana, ikisi de bakıyor. Smile da Max de.
Pizza, daha dikkatli ol. Saçıma dokunuyorsun. Üzgünüm Nastya. Kafanın bana engel olması benim suçum değil.
Max, biliyor musun, şimdi onlara bakıyorum da hepsi pembe gösterişli giyinmiş ama kafalarının boş olduğunu biliyoruz. Bomboş. Bizi kaybetmenin her şeyi kaybetmek olduğunu anlamalılar. Mile, katılıyorum. Kafalarında tek şey pembe renk.
Nastya, neden pizzaya karşı bu kadar kabasın? Bize servis yapmayı bırakacak. Bardakları masaya koyarken elini de kafama koymasına gerek yoktu.
Kızlar, bugün ne yapacağız? Ders mi, çalışma mı ya da belki filmlere gideriz.
Aa Yana, konuşmayı ne zaman öğreneceksin? Filmlere ne demek? Sinemaya, sinemaya. Ayrıca kızlar, bugün derslerimiz ve çalışmamız var. Sinemaya hafta sonu gidebiliriz.
Karina, şimdi çaylar gelecek. Bana şeker verir misin?
Bu şekerlerden mi? Hayır, onları bana verdin.
Verdiğimi biliyorum. Bir tane versen.
Veremem Kostya.
Ice, teşekkürler. Üstü kalsın. Pizza, çabuk git. Bahşiş bıraktılar.
Ice, 400 bırakmışlar. Basketbolcular çok cömert. Yüzünü bana verebilirsiniz. Zaten hiçbir şey yapmadan aldınız.
Ne demek bir şey yapamadan? Bu bahşiş servisimiz için.
Ne bahşiş ama. Sence her gün bu kadar alıyor muyuz? Bu yıl bu ilk.
Basketbolcular harika. Herkes basketbolculara örnek alsın.
Vay canına kızlar. Basketbolcuların ne kadar cömert olduğunu gördünüz mü?
Böyle bir bahşiş için bir yıl biriktirmişlerdir.
Kızlar, sadece sizin önünüzde böyleler.
Çok belli kızlar, bize gösteriş yapmaya çalışıyorlar.
Aysan bahşişi geri isterlerse şaşırmam. <laughs> Bize yetecek kadar yer yok.
Birileri çok yer kaplıyor.
<laughs>
<laughs> Zenya yarın gelecek ve sizinle konuşacağız. Merhaba Mike hocam.
Merhaba Mike hocam.
Merhaba kızlar. Layla'yı gördünüz mü?
Gördük Mike hocam. Az önce buradan geçti.
Dolapların yanındadır. Mike hocam, onlara şaka yapmamalarını söyleyin lütfen.
Teşekkürler kızlar. Dolapların yanında.
Mike hocam, Layla ile ne işiniz var? Gazetecileriniz kafayı yemiş. Stella, konuşalım mı?
Stella, konuşalım mı?
Layla, buradasın.
Merhaba Mike hocam.
Bugün okulumuzun spor günü.
Öyle mi? Neden Mike hocam?
Bak Layla, müdür bey artık her hafta spor etkinlikleri yapacağımızı söyledi. Bugün de ilk gün.
Oo, harika. Bugün ne yapacağız?
Bugün ilk gün, o yüzden en basitinden başlayalım. Yoga.
Peki Mike hocam, ben ne yapayım? Meditasyon mu?
Hayır Layla, kızları topla, üstlerini değiştirip spor salonlarına gelsinler. Ben de erkekleri toplayacağım.
Tamam Mike hocam, tüm kızlar spor salonuna. Sizce yoga başarılı olacak mı?
Evet Layla, her hafta spor etkinlikleri yapacağız.
Çocuklar,
Bugün ne yapacağız? Bugün okulumuzun ilk spor günü.
Ne?
Ne?
Biz zaten atletiyiz.
Biz zaten atletiyiz.
Lale şaka mı bu?
Eğer şakaysa müdürün şakası. Bugün okulumuzun ilk spor günü ve bugün yoga günü. Giyinin kızlar. Mike Hoca ile sizi spor salonunda bekliyoruz.
Ne? Yoga mı? Ne saçmalık.
Ben hiç atletik değilim. Ne yapacağım şimdi?
Kızlar galiba şaka değil.
Bunu müdürün söylediğini söyledi.
Of, neler oluyor?
Kızlar,
Kızlar, gidip giyinelim.
Sizi yeneceğiz tavşanlar.
yogada profesyoneliz. Güçlü olun.
Kızlar kıyafetlerimiz nerede?
Gidelim.
Gidelim. Yeşil saçla biraz esneyelim mi?
Benim esnemeye ihtiyacım yok. Pilates ile karşılaştırıldığında yoga hiçbir şey. Siz de geliyor musunuz? Tabii ki de.
Tabii ki de.
Pizza ne duruyorsun? Yogaya git.
Ama kafe?
Bugün spor günü hadi.
Evet.
Hadi çocuklar herkes spor salonuna. Mike Hoca ne yogası? Ben bir futbolcuyum. Mike Hoca kızlarla yoga yapabilir miyiz? Tabii ki kızlar ve erkekler eşleşecek. Asilerle de eşleşebilirsiniz.
Evet.
Sizi seviyorum Mike Hocam ya. Asilere de bunu söyleyebilir misiniz? Ben gitmiyorum. Herkes gelecek. Birkaç dakika sonra spor salonunda buluşuruz. Kim gelmezse müdür beye söyleyeceğim. Oley, oley, oley. Max neden bu kadar üzgünsün? Yogaya gidelim.
Çocuklar, bugün en atletik öğrencileri seçeceğiz.
Ve en az atletik olanları.
Kazanan hafta sonunu istediği gibi geçirir. Kaybedenler de okul bahçesini temizleyecek. Yağlarınızı sallamanın zamanı.
Harika. Knopa seninle eşleşelim.
Mary, biz ikimiz olalım.
Julie, ben seninleyim.
Mike Hoca kiminle eşleştiğimizi söyler misiniz? Unuttum da basketbolcular asilerle eşleşecek.
Ezikler eziklerle, futbolcular kız arkadaşlarıyla, birini bulamayanlar da kız kıza veya erkek erkeğe eşleşebilirler.
Ne? Ama kimse bizi bu konuda uyarmadı.
Sizi kim uyandıracaktı? Sizinle eşleştik işte.
Smile.
Ben ve Max mi?
Esneyiz. Herkese yoga nedir gösterelim.
<laughs> Ice'ın pizza ile eşleşmesi ne kadar güzel.
Bununla başlayalım. Bakın, bu yoga pozunu kırlangıç deniyor. Yapın bakalım.
Smile dokunma bana.
Hadi bu sadece yoga. Pekala çocuklar, atletik olduğunuzu biliyorum. Mike hocanıza gösterin.
Evet, pozu görmeyenler bir daha baksın.
Smile geri çekil.
Sıkı tutun hayatım. Aferin çocuklar, harikasınız.
Maskot, tut beni.
Tutuyorum.
Bilerek mi öyle tutuyorsun ellerini?
Mary seni özledim. Aferin çocuklar, iyi iş çıkardınız. Size birer puan veriyorum.
Sıradaki çiftler hareketi gösterin.
Smile geri çekil.
Neden? Çocuklar hadi daha hızlı, spor yapmadığınız çok belli.
Evet, kırlangıç pozunu gösterin. Rose, bunu yapmalıyız.
Julie merak etme, seni düşürmeyeceğim.
Patrick, tut beni.
Pizza, bunu yapmalıyız.
En azından önlüğü çıkar.
Boş ver önlüğü.
Mike Hoca, Mike Hocam iyi iş çıkarıyorlar.
Güzel. Kimse okulu temizlemek istemiyor. Sıradaki çift.
Patrick, çok tuhafsın.
Cici değilim.
Öylesin.
Hadi pozu gösterin. Bu çok kolay bir görev.
Çok kolay.
Öğrencilerimle gurur duyuyorum.
Mike Hocam, bu son değil. Sıradaki çift.
Başardık.
Ah, son çift kurbağa takımı. Evet kızlar gösterin.
Biz yoga profesyonelleriyiz.
Profesyonelliğinizi gösterin. Hadi bakalım.
Bizi bu profesyoneller yenecekmiş.
Aptallar.
Kızlar 0 puan aldınız.
Belki de okul bahçesini siz temizlemelisiniz. Evet, sıradaki görev daha zor.
Yogadan hiç anlamıyorsun. Sorun sende.
Evet arkadaşlar, sıradaki poz kol dayanıklığı için. Böyle yapın.
Aferin Ayla. Bence bunda zorlanacak.
Smile yat.
Hayır, sen yat.
Smile iyi misin? Seni taşıyamam. Yere yat yoksa Mike Hoca'ya söylerim.
Bu son değil. Yapın bakalım.
Hadi, spor hızı sever. Aferin aferin. Diana, bu işte çok zayıfsın.
Mike hocam siz de deneyin. Çok zor. Of Smile hamur gibi yumuşaksın.
Çocuklar, daha hızlı, daha hızlı. Bu egzersiz çok kolaydı. Sıradaki çift.
Çocuklar yapabilirsiniz. Size inanıyorum.
Bir sorun var. Rose beni kaldıramıyor. O benim üzerime çıkabilir mi?
Lütfen.
Julie geçen yıl aynı egzersizleri yapıyordu. İzin verin yapsınlar.
Tamam, izin veriyorum.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Oo.
Sıradaki çift. Evet,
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 başardık.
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 Knopa, zor olacak ama yapabiliriz.
Knopa hadi.
Çocuklar hadi, daha bir sürü görevimiz var. Layla yeşil saçlı pek başarılı değil.
Blonde ve yeşil saçlı. Sizi elemek zorundayız. Şimdiye kadar yaptığınız her pozunuz başarısızdı.
Çünkü bana korkunç bir eş verdiniz. Bana bir erkek verseydiniz her şeyi yapardım.
Bu başarısızdı. Bir dahaki olmayacak. Drama kraliçeleri.
Drama kraliçeleri.
İşte profesyoneller. Gösterin hadi. Belki en azından bu görevi yapabilirsiniz.
Okulu kimin temizleyeceğini tahmin edebiliyorum. Ya siz Mike hocam?
Ben de.
Mike hocam, sıradaki egzersize geçelim.
Çocuklar, sıradaki poz çok hassas. Ben ona mum diyorum.
Yapacağım. Çocuklar bir mum yapın.
1, 2, 3.
Smile, bu poz çok karmaşık.
Korkma, yapacağız hayatım. Birlikte güçlüyüz.
Mike hocam, puanların sayılması gerektiğini düşünmüyorum. Bu çok kolay bir hareket.
Bence saymalıyız. Sonuçta bir görev.
Evet Smile.
Mike Hoca, bir puan alıyorsunuz. Evet.
Pekala çocuklar, mum.
Yapacağız her zamanki gibi.
Harikasın Ice. Pizza ve Ice'ın mumu en iyisiydi.
Katılıyorum. Sıradaki çift.
Patrick, harika gidiyoruz.
Rose, çok iyiyiz. Çocuklar, daha hızlı. Bize mumunuzu gösterin.
Aferin, aferin.
Ve son çift.
Hadi kızlar, mum.
Kızlar, umarım bu sefer yaparsınız.
Yapacağız. Düzgün yap.
Sen doğru yap.
Aferin kızlar, başardınız. Sıradaki görev Layla.
Ve sıradaki hareket, ikili Twix hareketi.
Diana, hadi yapabilirsin.
Aferin, aferin. Sıradaki.
Bu kolay bir görevdi.
Evet. Çocuklar, bence çok atletiksiniz.
Mike hocam, bu daha ilk gün. Onlar için kolay olmayacak.
Sırada biz varız. Hadi yapabiliriz.
Aferin çocuklar, aferin. Beni şaşırtıyorsunuz.
Yeşil saçlı ve blondi. Sporla ilgili sorunlarınız var.
Spor yapmak için pomponlara ihtiyacım var. Benim de. Benim de bir direğe.
Kızlar, hadi sonuncu sizsiniz.
Çok kolay.
Kızlar beni çok şaşırttınız.
Siz amigo kızlarsınız. Kendinizi utandırmayın.
Bunda başarılı olamadık ama bir dahakini başaracağız.
Şimdi kesin yapacağız.
Evet doğru.
Max, seninle böyle görevler yapmayı sevdim.
Tekrar çıkabilir miyiz?
Hayır, sadece yoga.
Mary, barışmalıyız.
Başlayın.
Onlara bir görev ver. Çok ses yapıyorlar.
Arkadaşlar, sıradaki poz bir üçgen. Daha önce yapmıştık.
Biliyoruz.
Aferin çocuklar, sıradaki.
Ama basit bir poz için oldukça zayıf.
Cici, hadi bir daha.
Olmuyor Patrick.
Aferin çocuklar, sıradaki.
Çocuklar, hadi yoga bir spordur.
Yapabilirsiniz. Denerseniz başarırsınız kızlar.
Evet, son poz. Görmek ister misiniz?
Evet. Mike Hoca ve Layla bize bir poz gösterin.
Sadece biz gösteriyoruz.
Çocuklar.
Mike hocam, ben her türlü pozu yapabilirim. Sadece onları üzmek istemiyorum.
Onlara açıklayacağım. Ne oldu hocam?
Evet.
Ben bir pozu yaparsam ve tekrar edemezseniz okul bahçesini temizleyeceksiniz.
Bunu istiyor musunuz?
Hayır.
Tamam hadi son pozu görelim.
Mike Hoca güzel bahaneymiş.
Çocuklar, konuşmayın. Bir çeşme yapıyoruz.
Hadi Smile.
1, 2, 3. Hadi yapabilirsin. Hadi hadi.
Aferin çocuklar, aferin.
Sıradaki.
1, 2, 3. Yapabiliriz.
Evet Mike hocam, pozlar bitti ve iki katılımcı kaldı. Okul bahçesini kim temizleyecek?
Zayıf öğrenciler var Layla.
Başardık.
Yuh.
Smile, kapa çeneni.
Yoksa Stella'ya aşık mısın?
Kızlar hadi.
Sonuncusunuz. Bilmiyorum Mike hocam, siz karar verin.
Bugün güzel esnedim.
Diana, Smile sana ne dedi?
Knopa, şimdi bunun sırası değil.
Maskotla egzersiz yapmak neredeyse imkansız. Ama Ice olsaydı tüm egzersizleri yapabilirdik. Max çok güçlü.
Mike hocam, söyleyin bize. Başardık mı?
Ice, harikasın.
En esnek kişi benim bebeğim.
Karina. Julie ne kadar güçlü gördünüz mü? Ben bile kıskandım. Peki Mike Hoca okul bahçesini kim temizleyecek? Sanırım kimse. Çocuklar size bir haberim var. Layla.
Arkadaşlar, hepimiz çok esnek, çok atletik olduğumuz için hep birlikte el ele verip okul bahçesini hızlıca temizleyeceğiz.
Cumartesi herkes sabah 7'de öğle yemeklerini de alıp okula gelsin.
Biz asilerle birlikte temizleyeceğiz.
Biz Asilerle birlikte temizleyeceğiz.
Çocuklar, sonuçta bunun gerçekten bizim okulumuz ve okulumuzla ilgilenmeliyiz. Bu yüzden bahçeyi birlikte temizlememiz çok güzel. Çocuklar, bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Görüşürüz. Görüşürüz. Ve bahçeyi temizlediğinizde Mike Hoca yoga numaralarını gösterecek.